Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Ezanın son kısmını beraber dinledik inşallah. Cenab-ı Hak bu vatanımızdan ezanlarımızı, bayraklarımızı bir an olsun eksik kılmasın. İla kıyamet, kıyamete kadar arkadaşlar varlıklarını inşallah daim ettirsin inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyoruz. Bir buyruldu örneği arkadaşlar. Şu e, besmelemizin kodu arkadaşlar. Arşiv metinlerinde besmele bu şekilde kodlanmış. Hu veya hüve şeklinde de okuyabiliyoruz. Bu kısım sah bölümü. Bunlarla ilgili çokça izahatta bulunduk. Hızlı bir şekilde arkadaşlar vesikayı okuyup bitireceğiz. İzzetlü Defterdar Efendi. İzzetlü Defterdar Efendi. Bu defa der saadete arkadaşlar. Der saadete. Buyrulduların kendilerine has bir imlası olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Kısmen divaniye yakın ama yüzde yüz divani diyemeyiz. Kendine has imlası var diye söylemiştik. Tevarüt arkadaşlar. Tevarüt etmiş olan arkadaşlar. Bu defa der saadete tevarüt etmiş olan İngiltere Devleti büyük elçisinin, elçi ilçi diye geliyor arkadaşlar, yazılıyor. Babı Aliye. Evet, Babı Aliye Vurudunda, evet, vurudunda kaldıralım. Kendiye ve tebaasına, kendiye yani kendisine ve tebaasına iksa olunmuş, yani e, kıyafet giydirme manasında iksa arkadaşlar. İksa olunmuş olan ve Divanı Hümayun tertibiyle, Divanı Hümayun tertibiyle kezalik elçi-i muma ileyh ve tebaasından iktiza edenlere, evet, iktiza edenlere ilbas, ilbas ile iksa arkadaşlar aynı şey, kıyafet giydirme manasında ilbas olunacak. Ee, sarvanların, özür diliyorum, Harvani arkadaşlar, Harvanilerin, ben yanlış okudum, Harvanilerin darphane-i amirede imal, darphane-i amirede imal ettirilen, evet, ettirilen kopçaları arkadaşlar, kopçaları bahası vesair bermucebi defter, bermucebi defter masarifatı olan cem'an seksen üç bin, seksen üç bin dört yüz seksen beş kuruşun itası irade olunmuş. Şu şinin noktaları arkadaş olunmuş ve defteri mezkür merbutan tarafınıza gönderilmiş olmağla meblağ mezburun itasına mübaderet eyleyesiz deyu. Evet, eyleyesiz deyu. Buyruldu kelimesi var burada arkadaşlar. Buyruldu. Eyleyesiz deyu. Buyruldu. Şurada tarih kısmında özellikle arkadaşlar dikkat etmenizi istirham ediyorum. Burada sekiz var. Evet, buyruldu. Şu e, imza gibi olan kısmı arkadaşlar buyruldu. Ondan sonra tarih kısmında üst üste bindiği için şurası sekiz. Şu mim harfi arkadaşlar. Mimin başını arkadaşlar seneyle birleştirmiş, öyle düşünebilirsiniz. Keza aşağıda da var şurada. O mim hem Muharrem ayını sembolize ediyor hem sene ayını arkadaşlar. Onu ifade edelim. Burada sekiz mim Muharrem, devamı sene kırk beş, yani bin iki yüz kırk beş Hicri senesi. Ondan sonra mucebince tezkiresi tahrir oluna, mucebince, mucibince değil arkadaşlar. Mucebince tezkiresi tahrir oluna Şurada arkadaşlar dade yazıyor. Dade yani te-, e, verildi. O tezkiresi verildi manasında. Burada da on Muharrem, on mim yani Muharrem'in kodu sene iki yüz kırk beş. Şu tarih aslında arkadaşlar işte, e, şu şekilde belki daha manalı, e, mantıklı bir okum olabilirdi. Mucebince tezkiresi tahrir oluna diye, e, bir emir gitmiş. Burada da, e, şu aynı tarih sekiz Muharrem sene kırk beş. Ondan sonra, e, dade yani tezkire verildi manasında. O da iki gün sonra on Muharrem sene iki yüz kırk beşte tezkiresi verilmiş. Ondan sonra üstte herhangi bir yazımız yok. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda buyruldu okumalarında okuduğumuz vesika buydu. İnşallah bu şekilde buyrulduların da mantığını, imlasını iyice kavramış olacağız. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste Cenab-ı Hak nasip ederse yine görüşürüz arkadaşlar. dokuz yüz ellinin üzerinde vesika oldu. Cenab-ı Hak bine ulaşmayı da nasip eylesin. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki derste tekrar görüşmek ümidiyle.